İkincisi, şimdi neymiş? S D G'yi illa şey yapacağız. Bak artık şey bize bir aşamayı geçirdiler. Hangi aşamayı geçirdiler? S D G Suriye'de Şam'la beraber entegre olsun. Artık buna iknayız. Bak biz dedik ki yıllarca kardeşim S D G Şam'a entegre edilecek. Buranın ordusu olacak. Bunu asla kabul etmememiz gerekiyor dediğimizde hayır öyle bir şey olmayacak. S D G silah bırakacak. Ondan sonrasında Şam işte kendi ordusunu kuracak dediler bize, değil mi? Şimdi iş öyle bir noktaya geldi ki S D G entegre olsuna. Artık bunu da ikna ettirdiler. Şimdi S D G entegre olmadığı için seni döveceğiz diyorlar. Dövün artık, artık döveceksiniz de yani. Ama iş zaten öyle bir yerde ki bu açılım süreci patladı patlayacak. Zaten bence patladı da ilerleyen zamanlarda başımıza ne gelir, ne olur, ne biter bilmem. Ama biz şunu kabul edemeyiz. Suriye ordusu P K K ordusundan mütevellit bir ordu olacak. Yani neredeyse yüzde yetmişi P K K ordusundan olacak. Bunu hedefliyor Türkiye ve bu kabul edilemez bir şey. Silahları bırakma bırakmama mevzusu. Dün işte konuşuyor birileri falan böyle. Silahlar bırakıldı. Hala aynı şeyi söylüyorlar ya. Silahlar bırakıldı. P K K kendini feshetti. Bilmem öyle oldu, böyle oldu. Arkadaş S D G'ye de işte, işte bir alan açıldı. Bak bunlar da şeye girsin falan. Yani artık bizi kandırmaktan vazgeçmedikleri için aşama aşama böyle cümle cümle kabul ettire ettire böyle bizi ikna ettire ettire algı operasyonlarını yapa yapa bizi bir yola getirmeye kalkıyorlar. O yola gelmeyeceğiz. O yola gelmeyeceğiz. Sizin P K K'ya devlet kurdurmanıza izin vermemek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bunun altını çizerek söylüyorum. Türk milleti bunu kabul etmez. Etmeyecektir de. Ama sizin ısrarla bu şeyleriniz, S D G'ye şöyle yapacağız, böyle yapacağız falan. Ya bir de gittiler şimdi, değil mi? İbrahim Kalın gitti. Yaşar Güler gitti. Şey gitti. Hakan Fidan gitti. Şam şeyle görüştü. Görüşmesinde işte şeyle Ahmet Şara'yla ya işte nasıl yaparız, nasıl ederiz, bu S D G'yi nasıl hallederiz? E zaten A B D sana da kardeşim sen S D G'ye dokunursan ben sana dokunurum demeye getiriyor. İş tamamen artık sürüncemede ve çıkmaza doğru ilerliyor. Göreceğiz bakalım ne olacak. Bu konu çok önemli.